B A paralel C D vermiş. yüz elli dereceyi vermiş ve bizden buradan x'in kaç olduğunu istiyor. Bunlar açıortay. Şimdi bu açıortaylara A, A, buraya da B'ye B diyelim. Şimdi kalem ucu kuralımız vardı arkadaşlar. Kalem ucu kuralımızı hatırlayacak olursak şu şekildeydi kuralımız. Böyle bir şekil olduğu zaman bunlara A, B, C diyelim. Paralellik var. D bir, D iki bunlar paralel. Neydi kuralımız? A artı B artı C eşittir üç yüz altmıştı. Aynı kuralı burada uygularsak, uyguladığımız zaman ne yazarız? iki A artı iki B artı yüz elli eşittir üç yüz altmış. Buradan iki A artı iki B kaç eşittir? iki yüz ona. A artı B'yi kaç olarak bulmuş olduk? yüz beş olarak bulduk. Şimdi X nedir? M kuralı var bir de. M kuralına göre X neye eşittir arkadaşlar? A artı B'ye eşittir. Yazarsak yerine ne olur? yüz beş olur ve cevabımız B seçeneği olarak bulunur.